Lan arkadaşım Abbas eve gelecek senin. Bir sorun olur mu?
Hayır Engincan, ne sorun olacak Allah Allah. Yağmur'un arkadaşı Abbas olan mı?
Evet Yağmur'un arkadaşı değil aslında. Benim arkadaşım yani senin, biliyorsun ya.
Ha pardon Engincan ya. <laughs> Öyle tanımışım en baştan beri, sıkıntı olmaz ya, gelsin.
Yağmur'dan yani sevgilinden ayrıldım ilk gün Darkcurse ailesi. Arkadaşlar hala beni haksız çıkarmaya çalışıyor. Lütfen Darkcurse ailesi beni yenik düşürmeyin. Şu an arkadaşlar herkes gitsin, videoyu beğensin ve kanalımıza öptün açsın. Beni seviyorsunuz arkadaşlar, bunları yapın. Beni haksız çıkarmaya çalışıyor. Beni yalan çıkartıyor Darkcurse ailesi. Yapın arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar ayrıca sakın ama sakın zorunda olmadan dışarı çıkmayın Darkcurse ailesi. Dışarısı güvenli değil. Geldi galiba, kapı çalıyor.
Hadi git Engincan kapıya bak, ben de çocukları uyandıracağım, kahvaltıya gelecekler.
Tamam senin. Allah'ım yarabbim, inşallah Abbas gelmiştir Darkcurse ailesi. İnşallah. Abbas kim geldi? Sen misin Abbas?
Kardeşim benim ya, ben geldim Allah Allah. <laughs> Oğlum başka birini mi bekliyordun?
Ya yok Abbas ya, seni bekliyordum kardeşim. Özlemişim oğlum seni. Gel bakayım şöyle bir söyleyeyim.
Dur lan dur, sarılma sakın ha. Sarılmak yasak kardeşim, biliyorsun ki. Karantina oluruz oğlum. Ya ben de virüs varız ya sen de varsa.
Ya Abbas doğru söylüyorsun kardeşim. Kusura bakma. <laughs> Her neyse, içine buyurmaz mısın?
Tamam kardeşim, buyurun buyurun, merak etme. Kimler var içeride?
Kardeşim senin var. Ondan sonra yukarıda çocuklar var. Onlar uyuyorlar ya. Onlar birazdan uyuyacaklar.
Ha tamam tamam. <laughs> Geçeyim o zaman kardeşim. Ayrıca çok güzel bir sürprizim var sana.
Ne sürpriz var oğlum, söyle ya. Bak ben sürprizleri sevmem he. Söylemiyorsun bana sürprizleri. Bak beni sinirlendiriyorsun Abbas.
Kardeşim tamam, sinirlenme. İçeriye geç, ben anlatacağım sana. <laughs> O kardeşim, bu şimdi senin sevgilin mi?
Ya şey, biz senin sevgili değiliz yani, değil mi Engincan?
<laughs> Evet ya, biz sevgiliyiz, biz arkadaşız yani Abbas. Salak mısın ya oğlum? Böyle soru sorulur mu?
Oğlum ne bileyim, sevgili zannettim ben sizi ya.
<laughs> Kendisi benim arkadaşım olur yani Abbas. Ben seni tanıştım. Bu arkadaşım benim senin. Hem de çok bayağı bir yakın arkadaşım yani. Biz onunla aile gibiyiz değil mi senin?
Evet Engincan, aynen öyle. Biz aile gibiyiz yani Abbas. Yani böyle <laughs> konuşmasaydın keşke.
Tamam tamam, ben sizi galiba birazcık kurtardım. <laughs> Neyse, çocuklar nerede kardeşim?
Ya Abbas çocuklar yukarıda da uyandırayım mı senin?
Uyandır vallahi Engincan ya. Abbas gelmiş sonuçta, görmüyor musun? Bunu bir daha görürler mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun. Hadi gel kardeşim, yukarıya çıkalım.
Hadi gel Abbas çıkalım kardeşim. Yukarısı hemen şu kattan çıkılıyor.
Oha oğlum ya, eviniz mükemmel oğlum. Yemin ederim mükemmel. Keşke benim de evim böyle olsa.
<laughs> Doğru söylüyorsun Abbas. Her neyse gel yukarıya. Dikkatli ol bak, tamam mı merdivenlerde?
Tamam kardeşim, dikkatli olun. Tamam, Allah Allah, biliyoruz biz de.
Çocuklarla tanıştırma Abbas. Bu görmüş olduğun kızın ismi ne biliyor musun?
Kardeşim söylesene ya, merak ederim.
Merhaba Abbas abi. Senin ismin Abbas değil mi? Bana söylemişlerdi.
Evet evet ya. <laughs>
Ya şey, tanıştığımıza memnun olduk Abbas abi. Sen çok iyi birine benziyorsun.
Evet gerçekten çok iyi birine benziyor. Abbas ben de seni onlarla birlikte tanıştırayım. Kızın ismi Dila.
Merhaba Abbas abi, benim ismim Dila.
Tanıştığımıza memnun oldum Dila. Peki kardeşim, öbür erkek çocuğun ismi ne?
<laughs> Erkek çocuğun ismi de kardeşim Engin.
Evet, benim ismim Engin. Tanıştığımıza memnun oldum Abbas abi.
Ben de memnun oldum. Ben de vallahi billahi. Kardeşim dünyalar tatlısı ya. Şunlara baksana. Sıkacağım oğlum vallahi billahi bunların yanaklarını.
Ya kardeşim tamam ya. Hiç vallahi sırnaşmaya falan gerek yok, tamam mı? Hadi gel biz aşağı inelim.
Kardeşim dur dur ya. Aşağı inmeden önce bir şey daha var.
Kardeşim ne oldu söyle işte, Allah Allah. Bak kardeşim kötü bir şey yaparsan elinde lazer silah vururum seni.
Tamam tamam ya. <laughs> Kötü bir şey değil. Böyle gelirken birkaç tane hediye aldım kardeşim, görmüyor musun?
Oha, hediyeler almış.
Teşekkür ederiz Abbas abi.
Teşekkür ederiz Abbas abi. Vallahi billahi.
Neyse biz bu hediyeleri bir bakalım, kurcalayalım.
Hadi hadi kardeşim gel, ben de seninle birlikte aşağı inelim, dışarı çıkalım, sana söyleyeceklerim var.
Hadi gel Abbas çıkalım vallahi kardeşim, ne söyleyeceksen söyle.
Tamam kardeşim tamam, dışarı çıkalım da anlatacağım valla.
Engincan gelmiyor musunuz?
Hayır biz gelmiyoruz.
Selim biz gelmiyoruz, dışarıda işlerimiz var da.
Tamam Engincan, görüşürüz, kendinize dikkat edin, tamam mı?
Tamam Selim tamam, merak etme, dikkat edeceğiz. Sen de çocuklara bak, tamam mı?
Tamam Engincan, hadi görüşürüz, bay bay.
<laughs> Yani görüşürüz yani Selim.
Ay pardon Engincan ya, ben senin sevgilinmiş gibi davrandım bir anda da kusura bakma.
Yok ya ne olacak yani? <laughs> İnsan yani sonuçta bir hata yapabilir değil mi? Hata yapabilen birisi.
Evet kardeşim ya, gördün mü, aşık oğlum sana.
Ya Abbas tamam aşık olabilir de ben şimdi bunları konuşmayacağım kardeşim, tamam mı? Anladın mı? Hadi gel gidiyoruz.
Tamam gidelim kardeşim vallahi billahi ya. Hadi konuşacaklarımız var.
Tamam Abbas konuşalım işte, buradayım.
Kardeşim şimdi bir sihir yapacağım ama korkmayacaksın, tamam mı?
Tamam Abbas korkmayacağım, Allah Allah ya, buradayım, görmüyor musun oğlum?
Tamam kardeşim iyi izle şimdi, arkana bir dön.
Tamam kardeşim dönüyorum. Lan ne oluyor arkadaşlar, bir şeyler falan kırılıyor.
Bakma sakın daha. 4, 3, 2, 1 ve 0.
Ha, baktım Abbas, ne oldu?
Kardeşim gel şimdi şu yana gidiyoruz.
Bir saniye Abbas, yere ne var, gidiyoruz Allah Allah.
Gel kardeşim gel gel, kapıyı çalacağız şimdi.
Çalalım Abbas Allah Allah. Ne olacakmış görelim bakalım. Allah Allah sen manyak mısın oğlum, niye çalıyorsun milletin kapısını?
Kardeşim çalmaktan bahsettiğim kapıyı zile basacağız oğlum, salak mısın?
Ya Abbas tamam Allah Allah ya. Neyse çalalım bakalım kapıyı darkcurse sayısı. Görmüş oluyoruz biz zili çaldık şu anda.
Ay kim o? Kim geldi?
Sen kaçıl kardeşim şimdi, kaçıl tamam mı? Şey merhaba, ben kapınıza bastım yanlışlıkla.
Aa merhabalar, hoş geldiniz. Siz ne kadar yakışıklı birisiniz öyle.
Olamaz darkcurse sayısı. Arkadaşlar Abbas kendine ne yapmış öyle? Biraz daha bakacağım arkadaşlar. Kimmiş bakalım, şöyle yüzüne bakayım. Oha çok yakışıklı bir kıza benziyor darkcurse sayısı. Çok güzel arkadaşlar.
Ya şey benim ismim Abbas, bana telefonu bana verir misin acaba?
Ay tabii ki de veririm ya. 0557.
Oha vallahi ben sana telefonu vereyim de vallahi yazsan daha iyi olacak, tamam mı?
Tamam olur aslında ya. Sen bana versen.
Tamam ya, al sen yaz şuraya telefonunu, benden ara, tamam mı?
Tamam tamam hemen yazıyorum. Ya sen çok yakışıklısın. Acaba senin sevgilin var mı?
Şey yok da yani arıyorum yani sevgili ya. <laughs> Yani tüm kızlar bana aşık, anlıyor musun?
Ya evet ya, çok çekiciliğin var senin gerçekten de. Biliyor musun? Gerçekten çok çekici birine benziyorsun.
Evet evet öyledir birazcık vallahi billahi.
Olamaz arkadaşlar ya. Abbas biriniz tüm kızları tavlıyor darkcurse sayısı. Biriniz bayağı bir kızları aşık etti kendine.
Gördün mü kardeşim, işte kız numarası böyle alınır.
Evet Abbas ya çok iyi tanıdım. Allah benim telefonum çalıyor. Kim arıyor kardeşim?
Kardeşim bilmiyorum, ben nereden bileyim, açsana telefonunu.
Açıyorum Abbas bir saniye. Alo kiminle görüşüyorum?
Engincan merhaba, ben Yağmur.
Allah'ım yarabbim, kapattım arkadaşlar telefonu bir an önce ya. Yağmur aramış.
Kardeşim Yağmur aramış, sakın bak kardeşim, sakın açmıyorsun tamam mı? Allah belanı versin seni açarsan.
Ya Abbas ya tamam öyle deyip durma da açmayacağım kardeşim, merak etme ya. Ben Yağmur'u sevmiyorum. Ben burada yeni bir hayat kurdum. Onları istemiyorum. Bebek köşesi istemiyorum. Seni de istemiyorum. Bana yaptıklarını görmedin mi? Darkcurse sayısı. Arkadaşlar sizce ben bu yapma haklı mıydım yoksa haksız mıydım? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz önünde kalmayacağım darkcurse sayısı. Hadi arkadaşlar bana yorumlarda haklısın lütfen ya. İçim arkadaşlar birazcık kötü hissediyorum yani. Lütfen yorumlar haklı olduğumu yazın arkadaşlar.
Evet darkcurse ailesi, haklı mı yoksa haksız mı? Kardeşim bence haksızsın.
Hayır Abbas haklıyım tamam mı? Allah Allah. Yürü gitme. Sen de bak onun yanına falan geldin herhalde. Yancısın falandır yani.
Kardeşim hayır ya, manyak mısın oğlum ya, manyak mısın? Neyse sen kardeşim burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Nereye gidiyorsun Abbas ya? Bir şey mi oldu?
Kardeşim yok yok ya, sen bekle burada, tamam mı? <laughs> Bir şeyden merak ederim.
Tamam kardeşim bekliyorum hadi burada. Abbas neredesin? Olamaz arkadaşlar, arabası da burada. Bu çocuk nereye gitti darkcurse ailesi? Şu eve falan mı girmiş diyeceğim de kapısı da açık arkadaşlar. Eve girse herhalde kapısını kapatırdı. Bakayım bizim evde de kimse yok arkadaşlar.
Bir saniye hemen geliyorum.
Allah bir saniye ya. Senin nereye gidiyor? Allah'ım yarabbim herhalde çocuklar falan çağırdı darkcurse ailesi ya. Yok ya çocuklar falan çağırmıştır. Yani birazdan gelecek yani darkcurse ailesi. Allah'ım yarabbim bir şey soracağım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Abbas arkadaşlar senin yanına gitmiş.
Ya senin erkek arkadaşın
Var mı acaba? Yok da hoşlandığım birisi var Abbas benim ya.
Kim söylesene vallahi bak bana söyle, ben kimseye söylemem, tamam mı?
Yemin et kimseye söylemeyeceğini.
Vallahi söylemeyeceğim ya, yemin ederim bak sana.
Ya sen birazcık da çok çekicisin Abbas da ben sana aşık oldum denilemez. Aslında var ya aşık oldum ama ben Engin'e daha çok aşığım.
Nasıl yani ya? Engincan'dan ben daha yakışıklıyım. Daha fazla param var. Sen beni sevsene oğlum ya, boş ver. O fakir.
Ya Abbas ya ne diyorsun sen, manyak mısın ya? Geleceğim şimdi kafasını kıracağım darkcurse ailesi. Benim arkadaşlar sevdiğim kızı tavlamaya çalışıyor ya. Manyak mı nedir?
Ya neyse Abbas, böyle konuları konuşmasak daha iyi olur, tamam mı? Ben zaten Engincan'ı birkaç gün içinde hislerimi açacağım. Ben ona aşık oldum Abbas. Hem de deliler gibi. Sana aşık değilim, anladın mı beni?
Ya ama nasıl ya? Tüm kızlar bana aşık biliyor musun burada köydeki?
Ya ciddi olabilirsin ama ben aşık değilim yani Abbas, kusura bakma.
Tamam tamam ya, of ya. Neyse ben dışarı çıkıyorum. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Abbas. Aa, bu en yakışıklı çocuk Abbas değil mi? Evet ya. Oo. Ya Abbas, bize bir imza verir misin lütfen? Bizimle birlikte gelmez misin? Takılırdık.
Kızlar benim işlerim var da kardeşim ya. Gördün mü bak seni seviyormuş dedin mi?
Evet Abbas dedim kardeşim ama ben başka şekilde anladım. Sen gerçekten aşık olmadın değil mi ya benim sevgilime? Yani sevdiğim kız Abbas.
Hayır kardeşim ya, olmadım da seni seviyormuş oğlum.
Evet Abbas biliyorum, hissediyorum kardeşim zaten.
Her neyse Abbas, bize bir bakar mısın ya? Sen çok yakışıklı adamsın.
Tamam kızlar bakarım, Allah Allah. Ne oldu söyleyin
Bakalım Abbas, senin sevgilin var mı? Eğer Abbas yoksa ben senin sevgilin olabilirim gerçekten de. Çok yakışıklı birisin. İkimiz de mavi renkli tonları çok seviyoruz değil mi?
Abbas'ın işi var birazcık ya. Biraz daha sonra gelecek, anladınız beni.
Tamam Engincan, merak etme.
Aa Nazlı sen ne yapıyorsun burada?
Engincan, ben de aşık oldum ya Abbas'a. Abbas çok tatlı birisi. Çok yakışıklı. Parası da var onun.
Parası yok aslında ya. <laughs>
Ya param var kardeşim, yanına tutturma.
Var var evet, parası da var birazcık, her neyse. Abbas hadi gel kardeşim gidelim biz. Bizim işimiz var. Kızlar ben birazdan geliriz yani. Evet değil mi Abbas?
Evet kardeşim birazdan geliriz. Benim var ya arkadaşlar görüşürüz, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz, kusura bakmayın valla. Bizim bir işimiz var. Sen ne yaptın oğlum?
Ne yaptım kardeşim?
Oğlum sen kendi bir şey yaptın.
Kardeşim ya laboratuvarda birazcık aşk iksiri falan yaptım da herkesi kendime aşık ederim.
Ya Abbas ya nasıl yaptın söylesene.
Kardeşim söyleme gerek var oğlum ya. Sen zaten yakışıklı adamsın. Senin yapmana gerek yok.
Ya arkadaşlar yakışıklı mıyım? Lütfen yorumlarda yazar mısınız ya? Hepiniz yorumda kalp için darkcurse ailesi. Arkadaşlar vallahi billahi ben yakışıkladım herhalde. Şu gözlerime baksana Abbas ne kadar güzel parlıyor değil mi?
Evet kardeşim var ya, sana bir smokin alacağız. Ondan sonra seninle birlikte yüzük alacağız kardeşim.
Gideceğiz, bu kıza çıkma teklif edeceksin değil mi?
Hayır Abbas, sevgilim olmasını ondan sonra evlenmesini söyleyeceğim. Hadi gel hatta gidiyoruz.
Gerçekten de.
Gerçekten Abbas gel gidiyoruz kardeşim. Ona ben şimdi çıkma teklifi vereceğim. Sevgilim olmasını isteyeceğim.
Kardeşim ya çok heyecanlıyım biliyor musun?
Evet Abbas ya, ben de heyecanlı kardeşim. Ben de.